Evet sevgili eğitim koçlarımız, I D Coaching'de altmış dört saat süren, e, modülümüzün eğitimini tamamladınız. Sizleri bu istekliliğiniz, çabanız, gösterdiğiniz büyük gelişim için gönülden kutluyorum. Ve sormak istiyorum, e, iki ayı aşkın süren uygulamalı olarak yürüttüğümüz bu eğitim size neler kattı, neyle gidiyorsunuz? Burçin'den başlıyorum.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Çok güzel, içeriği dolu, hepimize büyük katkıları olan güzel bir eğitimdi. E, tamamıyla başlangıçta e, katılma amacımı, beklentilerimi sonuna kadar karşıladığını düşünüyorum. Yola çıkış amacım öncelikle kendime koçluktu, koçluktu. Kendimle ilgili birçok hedefi geliştirmek için e, başlamıştım. Ve e, bu programın modülün sonunda da e, başlangıçta kendimle ilgili koyduğum birçok hedefi şu an e, ulaş, hedefe ulaşmak için birçok adım attım ve bazılarına da ulaştım. E, o yüzden e, bana çok etkisi ve katkısı olduğunu düşünüyorum. E, çok teşekkür ediyorum e, bu imkanı bize sağlayan herkes için. Topu Nihal'e atıyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Gösterdiğin gelişim ve çaba muhteşemdi. Yeni eğitimlerde de beraber olacağız umarım.
Umarım.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki buradaydım. İyi ki Demet seninle yollarımız kesişti. Aynı şekilde arkadaşlarımızla da sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. Yaşamımda çok büyük bir farkındalık oluştu. Ee, enerjin her derste çok farklıydı ve bu beni çok mutlu etti. Çok güzel kazanımlar kazandığımızı düşünüyorum. E, bu bir başlangıç. Devamının geleceğine inanıyorum ve şiddetle herkese tavsiye ediyorum. Doğru yer burasıydı diyorum. Çok teşekkür ediyorum ve sözü Emel'e atıyorum.
Teşekkürler Nihal. Ben de yine senin dönüşüm hızın, öğrenme hızın, koçluktaki gelişim hızından dolayı da kutlamak istiyorum seni. Yine beraber olacağız.
altmış dört saat nasıl geçti hiç anlamadım <laughs> gerçekten. Yani rüzgar gibi geçti. İlk başta böyle gözümde büyümüştü. Haftada iki gün, hani nasıl olur, nasıl bitiririm, ben bunu başaramam demiştim gerçekten de. Yani bu eğitimi tamamlamak bile benim için çok önemli bir adım. Zaten benim de amacım diğer arkadaşlarım gibi ilk önce kendimle ilgiliydi. Yani bunu tamamlamış olmam bile aslında çok önemli bir adım attığımı gösteriyor bu yolda. Ee, teşekkür ederim her şey için.
Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Çok mutluyum hepsiyle tanıştığım için.
Biz de sana teşekkür ederiz Emel. Kendinle ilgili hedeflerine ulaştın, yeni aksiyonlar aldın. Bu eğitimi de şevkle ve full katılımla tamamladın. Burada da istediğin zaman başladığın her işi sonuna kadar götürebileceğini kanıtlamış oldun. Tebrikler.
Ben de Nursel diyeyim.
Öncelikle arkadaşım Sema'ya, sonraki Demet'e çok teşekkür ediyorum. Demet'ten dolayı sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok e, ders aldığım, alabileceğim, eksiklerimi tamamlayabileceğim arkadaşlar edindim. Güzel anılar biriktirdim sizlerle. Dolu dolu bir eğitim aldığımı, kendimin e, eksik olan yerlerin farkındalığın farkına vardım mesela. Diyorum hep ben kodlama yapıyordum ama ne olduğunu, neden yaptığımı anlay- anlıyordum ama anlamıyordum. Büyük bir ihtimal hani öğrenme güçlüğü ya da işte disleksi, ne bileyim bir şey var, varmış bir şey ama azimle e, cenkleşe cenkleşe buraya kadar gelmişim. Demek ki onlar olmasaydı daha iyi olabilirmişim diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi dolu dolu bir eğitim aldım. Böyle dört gözle pazartesi ve pazarı bekleyen ben. Şimdi pazartesi ve pazar ne yapacak?
Sen yine gelişimin için eminim ki e, güzel eğitimlerle, hayat boyu öğrenme felsefenle devam edeceksin. Nursel, biz de sana teşekkür ediyoruz. Sen de gruba çok önemli katkılarda bulundun ve kendinle ilgili de hiç bırakmadan gelişim yolculuğuna devam ediyorsun. Bu harika bir şey. Gönülden tebrik ediyorum.
Burhan.
Ee, öncelikle ben de herkese çok teşekkür ederim. Çok zevkli bir eğitimdi. İlk başlarda çok araştırmıştım. Hani bir sürü yerden bu eğitim koçluğunu. Hem bir öğretmen olarak hem de e, hayatına devam eden biri olarak, kendine koçluk yapması gereken biri olarak çok araştırmıştım. Ve her yerde işte yıl boyu, ömür boyu ulaşım falan filan imkanları sunuyorlardı ama hepsi teorik bilgilerle e, dolu gördüğümüz kadarıyla. Mükemmel uygulamalar yaptık. Uygulamalar süperdi ve bunlar bize çok şey kattı. Sürekli birbirimizin üzerinden e, bu tecrübeyi kazanmak hakikaten benim çok hoşuma gitti. E, burada en önemli edindiğim şey aslında farkındalık ve adım atmak, e, insanları dinlemek. Dinlemiyormuşuz, sadece kendi sıramız gelsin konuşalım diye bekliyormuşuz. Yani hani bunu hepimiz fark ediyoruz ama hiçbirimiz o dinleme kasımızı geliştirmiyormuşuz aslında. E, burada edindiğim en güzel özelliklerden birisi de bu galiba. E, çok mutlu oldum bu eğitimi aldığıma. E, hatta hiç pişman değilim. Herkese de tavsiye ediyorum yani.
Çok teşekkürler Burhan. Sen de renk kattın. İyi ki katıldın ve söylediğin kazanımlar gerçekten bizim hedeflerimiz arasındaydı. Ve görüyorum ki hepiniz kendinize koçluk noktasında ilerlerken aynı zamanda I D Coaching çatısı altında uluslararası geçerli I C F onaylı eğitim koçluğu sertifikasına da sahip oldunuz. Bundan sonra sizinle, e, çok güzel öğrenciler bir araya gelerek, e, eminim ki kendi hedefleri için, kendilerini tanımak için önemli yol kat edecekler. Size koçluk hayatınızda başarılar diliyorum. Her zaman bir koç ailesi olarak beraberiz. I D Coaching olarak da hepimiz bir arada yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.